Son 2, 3. Şimdi çepik. Son 2, 3. Gel. Yeter. Son 2, 3. Ayrıl. Orada dar. Orası bir, bir geliyorsunuz, tamam. Son 2, 3. Dön. Son 2, 3. Git. Son 2, 3. Son 2, 3. Yavaş, yavaş. Son 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Son 2, 3. Sen ne ters yönde gittin? Ters yönden bile döndün. Son 2, 3.
Mendil nerede? Hile
Mendil önceden hazırlayın çocuklar. Ben bilmiyorum. Şşş. Güm. Güm güm. Güm güm.